Allah'a karşı saygısızlık değil mi? Güneş faturasız geliyor. Hava faturasız geliyor. Gözünü doğrulttun mu güneşe kadar olan uzay boşluğunu görüyorsun. Göz nimetin var. Bütün organların çalışıyor. Elin sağlam, ayağın yürüyor. Sadece cebinde para yok. Belki para olsaydı, o para uğruna sen çoktan toprağın altında olacaktın diye Allah sana para verdirtmedi. Acıdı sana diye para verdirtmedi. Sen ise bunu anlamadığın halde, böyle olabileceğini de aslında mümin olduğun için bildiğin halde, hiçbir şey vermedi Allah diyorsun. İşte bu sıkıntımız bizim. Nimetler içinde yüzdüğümüz halde, fakirlik edebiyatı yaptığımız bu problemimiz, Rabbimizin hoşuna gitmiyor. Aslında nimetler içinde yüzüyoruz, bunu biz de biliyoruz. Var, nimet içinde yüzüyoruz. Kardeşler, bir insan tonlarca altını olsa, canı sıkılınca sarılıp altınlarını öpüp rahatlıyor mu? Altınlar ağlama canım, merak etme diyorlar mı ona? Bir ton altın, 100 ton altın, desti desti paralar sana sarılıyor mu? Öpüyor mu seni? Okşuyor mu seni? Ama saliha bir kadın, onu görünce mutlu oluyorsun. Dertlerini unutuyorsun. Rahatlıyorsun. Deşarj oluyorsun. Akıllı bir insan kaç ton altınla saliha bir eşi değiştirebilir? Nasıl canım kocacığım diye sana sarılan, tatlım karıcığım diye sarılan bir eşi Allah'ın nimeti olarak görmezsin de bana bir şey vermedi dersin insan olarak. Bu nankörlük Allah'ın hoşuna gitmez. Bir şey vermedi. Sadece saliha bir eş, salih bir koca, 5-6 tane çocuk, turp gibi sağlam beden, cennet, ibadet, Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olmak, Kur'an okuyabilmek ve ufuklara kadar uçmak, başka bir şey vermemiş Allah, zavallı bırakmış onu. Zavallı bırakmış.
Böyle denir mi hiç? Oturup Rabbimizin huzurunda utancımızdan boynumuzu büküp kıyamete kadar bir daha kaldırmayacağımız kadar ağır bir hakarettir bu. Yani o hakaretten dolayı büyük nedamet hissetmeliyiz. İnsan nasıl nur topu gibi çocuğunun yanında bize Allah bir şey vermedi der. Ne verecekti Allah başka? Ne verecekti? Dağlar kadar servetin olsaydı, öyle bir çocuğun olacak mıydı Allah vermeseydi?